Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlere Big Boy'la Full Pro olunca ne kadar hasar atabileceksiniz onu göstereceğim. Yani Full Pro'dan kastım ne? Hani her şeyde Full Pro olarak düşünün, bir de havuç olarak düşünün. Tabi bunların bazılarının levelleri 1, bazıları 16, 13, 14 falan filan, aralarında farklar var tabii ki. Ama hani bir fark olacağını düşünmüyorum. Biz önceki videolarda yapmıştık hani silah karşılaştırmalarında 1 level Pro ile 16 level Pro arasında az bir fark var. Ben şu an hani size göstermek istiyorum. Bir de hani Big Boy'u seviyorum. Big Boy'la ne kadar bir hasar atabiliriz onu göstereceğim. Şimdi şu anda 1-2-1'deyim. 2-1'de hani iyiyiz aslında ama 2-1'de Stronger'deydi. Başka yaratıklar üzerinden de göstereceğim. Şu an birinci konfim hasar konfim. İkinci konfimde işte full kalkan vesaire dolu. Şimdi buna bir kere sıkacağım bakalım burguyla ne kadar vurabileceğiz. 24.000 vuruyoruz. X1 ile bu arada 15.000, 24.000 vesaire hasarlar atıyorum. 25.000, 13.000. Gördüğünüz gibi hasarlarımız böyle. Seprom gemi de var. Evet, Seprom'la vuruyorum. 27.000'lere kadar hasar çıkıyor. Bence gayet güzel hasar. Yani ne bileyim, ben bunu şeyde atıyor muydum? Solace'de atıyor muyum? Emin değilim açıkçası. 21.000. 13.000'e kadar da düşüyor. 27.000'lere kadar da çıkan bir hasarı var. Tabii 2-1'deyiz şu anda. 2-1'de denemeyeceğiz. Yavaştan farklı bir map'e doğru gideyim. 2-3'e, 2-4'e doğru gideyim. Oralarda deneyelim. Bir de şuna geçince hızım 492'ye çıkıyor. Canım 310.000'den 372.000'e çıkıyor. İkinci konfide de dediğim gibi full kalkan var. O yüzden hiç hız yok. Ve burada da kalkanım 955.000'e kadar çıkmış bir durumda yani. 1 milyon neredeyse. Ama ben şu an birinci konfide takılacağım. Size hasarlardan göstereceğim. Hasarlardan bahsedeceğim. Şöyle birinci konfiye geri dönelim. Burada canımı yenileyebiliyorum. İkinci de şu an <laughs> koymadım hani. Gemiyi hemen şimdilik dizdim ve yaptım. Yani şöyle göstereyim. Biri de full hız var. Droidleri full pro ve havuç dolu. İkinci de droidler full kalkan. Gemi de full kalkan. Burada da lazer olarak zaten prolarımız duruyor. Big Boy güzel bir gemi. Hani ben severim. Big Boy'u seviyorum açıkçası. Şu an çok kullanılmıyor. Hani güncelleme geldi birkaç tane üzerine ama ne yazık ki Big Boy kullanılmaz bir halde bence şu anda. Ama ben genel olarak güzel bir gemi olduğunu düşünüyorum. Hasarımız da şu an 11 binler, 20 binler. Gel bakayım sen buraya. 10.000 gene vurduk. Çünkü şu an kalpleyiz. Kalple 10.000 falan atıyoruz. Tekrardan ben burguya geçtiğim zaman ise 21.000 vurdum. 15.000 vurdum. Hasarlarım gördüğünüz gibi böyle 21.000 gene vurduk. Şu scrap'i alalım, önemli.
Hasar olarak ben açıkçası beğendim Big Boy'u. Güzel bir hasar var. 23.000'de buna vurduk. 13.000, 14.000. Petimde şu an hiçbir şey yok herhalde. Aynen, o yüzden peti açmaya da gerek yok. Ben bir neydi o adı ya? Sibo. Sibo bulayım bence. Sibo'yla görelim kaç bin nerede vurduğumuzu, daha bir güzel olsun. Mesela güveyle kaç vuruyoruz ona bakalım. 18.000, 10.000 falan, gene aynı şekilde hasarlar. 10.000 vuruyoruz. 23.000, 12.000. Güzel. Evet, gördüğünüz gibi Sibo da bulduk. 20.000'den başladık. Kalbe geçtiğim zaman 11.000 ve burguda ise kaç bin? 13 gördük, 14 gördük. Şimdi hızlı bir şekilde x2 ile sıkalım. 26.000, 27.000, 56.000'e kadar çıkıyor. X3 ile 38'den başladık. 39, 82.000 falan. X4 ile vurduğum zaman ise 60.000 vuruyorum. 110.000 vuruyorum. Gibi gibi gidiyor. İkinci konfiye geçtiğimiz zaman 2x'te bile gördüğünüz gibi 12.000 vesaire vurabiliyoruz ama çok fazla kalkanımız oluyor burada da. Bunun X3'ü daha da az tabii. X1 ile çok daha az vuruyoruz. 6000'lere kadar düşen bir hasarımız oluyor. 3000, 6000 falan. Tabii bunun düşme sebebi de dediğim gibi hani sadece gemide pro lazerleri var. Diğerlerinde full kalkan vesairemiz var. O yüzden tabii ki hasarımız düşük oluyor bunda. Ama full pro takılı olduğunda hasarı 110 binlere kadar çıkabiliyor. Tabii modülü yok bunda. Hani modülü varsa da bende yok şu anda. Modülü vesaire olursa tabii ki daha yüksek hasarlarda atabilirsiniz bu gemiyle. Kullanabilirsiniz de. Güzel de olacağını düşünüyorum. Big Boy yani tatlı bir duruşu var. Böyle sevimli bir duruşu var şu an şu geminin. Benim çok hoşuma giden bir gemi o yüzden. Yani kullanılabilir bir gemi diyorum ve artık bu videomuzun sonuna geliyoruz. Big Boy'u böyle gösterdim sizlere. Umarım eğlenmişsinizdir. Diğer gemileri gelmek istiyorsanız hangi geminin gelmesini istediğinizi yazın. Elimde varsa o gemiden yaparız ya da bir şekilde hallederim diyorum. Ve videonun sonuna geliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.